Herkese merhaba. Bugün sizlere Mercedes markasının yeni elektrikli G L C E Q modelini tanıtacağım. Tamamen yenilenen Mercedes-Benz G L C, Münih'te düzenlenen I A A Mobility iki bin yirmi beş kapsamında resmi olarak tanıtıldı. Lüks S U V modelin elektrikli versiyonu artık G L C with E Q Technology olarak adlandırılıyor. G L C'nin önünde markanın yeni panjur tasarımı dikkat çekiyor. Mercedes-Benz G L C iki bin on beş yılında piyasaya sürüldüğünden bu yana ürün gamının vazgeçilmez bir parçası oldu. Lüks S U V kariyeri boyunca markanın en çok satan modellerinden biri ve Audi Q beş ile B M W X üç gibi modellere karşı takdire şayan bir alternatifti. Şimdi ise G L C ilk tam elektrikli versiyonu olan E Q teknolojili G L C'nin tanıtımıyla yeni bir döneme giriyor. Yeni G L C, Audi Q altı, Porsche Macan ve yakın zamanda tanıtılan B M W i X üç gibi diğer kompakt E V'lerle başa baş mücadele edecek. Güçlü performans ve rekabetçi menzil sunan güçlü ve verimli bir batarya paketine sahip olan yıldızlı S U V, devasa bir Hyperscreen dahil olmak üzere en son teknolojiyle donatılmış olarak geliyor. E Q teknolojili G L C doksan dört kilowatt kullanılabilir kapasiteye sahip bir lityum iyon batarya paketine sahip. En güçlü modelde dört yüz doksan beygir güç sunan Mercedes i X üçü yirmi beygir kadar geride bırakıyor. Opsiyonel römork bağlantısıyla donatıldığında ise iki nokta dört ton gibi etkileyici bir çekme kapasitesi sunuyor. G L C dört yüz E four matic isimli bu versiyon sıfır yüz kilometre hızlanmasını dört nokta üç saniyede tamamlıyor ve azami iki yüz on kilometreye kadar hızlanabiliyor. Ayrıca yüksek hızlarda tüketimi azaltmak üzere biri on bire bir ve diğeri beşe bir oranlı olmak üzere iki vitesli bir şanzıman yer alıyor. sekiz yüz voltluk mimarisi sayesinde W L T P döngüsünde yedi yüz on üç kilometre yol kat etmek mümkün. Maksimum üç yüz otuz kilowatt şarj kapasitesiyle sadece on dakikada üç yüz üç kilometre menzil elde ediliyor. S serisinden ödünç alınan opsiyonel Airmatic süspansiyonlar bunca teknolojinin sıkıştırıldığı gövdenin yolda resmen süzülmesini sağlıyor. Premium bir Mercedes modelinden beklendiği gibi G L C kapsamlı bir aktif ve pasif güvenlik özellikleri paketi ile donatılmış. Öne çıkan özellikler arasında adaptif hız sabitleyici ve eller serbest sürüş teknolojisine sahip M B Drive'ın yanı sıra benzer yarı otonom yeteneklere sahip M B Parking Assist de yer alıyor. Mercedes, G L C'nin ön yüzünü oluşturması üzere üç yıldızlı logo da dahil olmak üzere dokuz yüz kırk iki ışıklı noktaya sahip devasa bir ızgara kullanmayı tercih etmiş. İlk kez geçen ay tanıtılan bu ızgara elektrikli S U V'ye benzersiz bir görünüm kazandırıyor. L E D farlar standart olarak gelirken opsiyonel dijital ışık yükseltmesi gündüz farlarına ince bir üç yıldız amblemi entegre ediyor. Arka aydınlatma bagaj kapağı boyunca uzanan ve yine üç yıldızlı vurgulara sahip dairesel L E D unsurlarla ön taraf ile aynı felsefeyi sergiliyor.
Tasarım açısından G L C tanıdık kompakt S U V oranlarını ve şık çizgilerini koruyor. Donanım seviyesine bağlı olarak ızgarada, tamponlarda, pencere çevrelerinde, tavan raylarında ve daha fazlasında krom vurgular ile lüks algıyı daha da vurgulamak mümkün. Kabinin en önemli parçası tüm gösterge paneline yayılan otuz dokuz nokta bir inçlik devasa Hyperscreen. Bu gelişmiş ekran binden fazla L E D entegre ediyor ve hem sürücü hem de ön yolcu için tamamen özelleştirilebilir ekranlar içeriyor. Mercedes-Benz'in M-Box multimedya sisteminin hem Microsoft hem de Google'dan yapay zeka desteğiyle geliştirilmiş en son sürümünü çalıştırıyor. Fütüristik tasarımına rağmen G L C tamamen dijitalleşmedi. Orta konsol, direksiyon simidi ve kapı panellerindeki fiziksel kontroller dokunsal ve hala sürücü dostu bir deneyim sunuyor. Aracın aks mesafesi yaklaşık üç santim artış ile selefinden daha uzun. Bu da iç mekanda daha fazla yaşam alanı sağlıyor. Ön bacak mesafesi bir nokta üç santim, arka bacak mesafesi dört nokta sekiz santim artarken baş mesafesinde de iyileştirmeler var. Bagaj hacmi arka koltuklar dik konumdayken beş yüz yetmiş litre, koltuklar katlandığında ise bin yedi yüz otuz dokuz litreye çıkıyor. Ön kısımda ek yüz yirmi yedi litrelik bir bagaj frunk da bulunuyor. E Q teknolojisine sahip yeni Mercedes-Benz G L C iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısında satışa sunulacak. Resmi fiyatlandırma henüz açıklanmamış olsa da içten yanmalı versiyona kıyasla fiyat artışı yaşayacağı ve rakiplerine yakın bir fiyattan satışa sunulacağı kesin. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.